Ey başkanların kralı vallahi billahi. Hayırlı uğurlu olsun inşallah başkanım.
Eyvallah abi. Ne haber?
İnşallah Allah söyle.
Başkanım benim.
Sağ olasın güzel başkanım.
Sağ ol.
Başkanım hayırlı olsun.
Sağ ol başkanım. Ne haber? İyi misin?
Canım abim benim. Hürmetler.
İyi misin?
Sağ ol. Sen nasılsın?
Hayırlısı olsun başkanım. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Hayırlısı olsun.
Sağ ol. Ne haber ya?
Başkanım hayırlı uğurlu olsun.
İyi misin?
Allah razı olsun.
Oo, kardeş ne haber ya?
Sizi gördük daha iyi oldu başkanım.
Ne yapıyorsun?
Şükür, sen nasılsın, iyi misin?
İyi misin?
Şükür vallahi iyiyiz. Başkanım hayırlı olsun. Allah utandırmasın.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Çok kalabalığız bugün başkanım var ya.
Maşallah, maşallah. Sağ olun, teşekkür ederim.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Başkanım hoş geldiniz. Hoş bulduk, sağ olun. Sağ olun. Başkanım hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Sağ olun.
Başkanım hayırlısı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz. Sağ olun.
Nasılsın, iyi misin? Ne var ne yok? Estağfurullah, ne demek? Estağfurullah. Her zaman yanınızdayım. Teşekkür ederim. Mustafa abi ne haber?
Bananayla geliyor gençler.
İyi misin?
Başkanım hoş geldin.
Kemal'im hoş geldin.
Eyvallah. Ne yapıyorsun? İyi misin? Vallahi iyi. Sizi gördük daha iyi oldu.
Nasılsınız başkanım?
Sağ ol başkanım.
Çıktığınız bu kutlu yolda başarılar dilerim güzel başkanım.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür
İzmir'e de çok yakışır yani en azından bir taçlandırma oluruz Allah nasip ederse.
İnşallah, inşallah, inşallah. Sizlerin desteğiyle bu sefer başaracağız bu işi.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Öncelikle bu güzel karşılama için ne diyelim, evimize hoş geldik. Burası benim evim gibi geliyor bana.
Sağ olun.
Aynen.
Değerli başkanım başta olmak üzere bütün oda başkanlarımıza, burada olan olmayan tüm oda başkanlarımıza teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz uzun yıllardır İzmir kamuoyunda belediye başkanı olarak, genel müdür olarak bu kente, İzmir'in kalbi Konak'ta da hizmet fırsatı bulduk ve 25 senedir bu kentin belleğinde varız. Yaptığımız çalışmaları, projeleri zaten geçmişten bu yana yakinen takip ediyoruz. Narlıdere'de başlayan bu serüvende İzbeton Genel Müdürlüğümüz, daha sonra Konak'ta taçlanan bu görevlendirmeyle bu kente hizmet etme şerefi ve onurunu yaşadım yıllardır. Göreve geldiğim her yerde oylarımızı muhakkak %25-30 civarında arttırarak, her seçim arttırarak bu başarıyı yakaladık. Bu başarıyı yakalarken sivil toplum örgütleri, odalarımız, muhtarlarımız, halkımızla hep iç içe olmaya çalıştım. İyi gününde, kötü gününde, hastalıkta, sağlıkta yanlarında olmaya çalışan bir belediyecilik anlayışı, belediye başkanlığı yapmaya çalıştım. Onun karşılığını da bugün Geldiğim bu noktada beni duygulandıran bir karşılama yaptınız. Demek ki bir şeyler veriyoruz. Karşılığında da halkımızla, odalarımızla, sivil temsilciler de bize karşı olan iyi niyetlerini her zaman belli ediyorlar. Bu yola çıkarken şunu düşündük. Bu kadar tecrübemiz var. Ve bu kente belediye başkanı olarak neler yapabiliriz arkadaşlarımızla tartıştık. Ve bu kentin bize ihtiyacı olduğunu, kentlinin, bu kentte yaşayan vatandaşlar bizi tanıyor. Ben de İzmir'i tanıyorum. Avantajımız bu. Ortak paydada buluşarak problemleri biliyoruz, sorunları biliyoruz. Sahada varız her zaman. Bu yüzden Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak sahaya çıktık. Her zaman yakınlığını gördüğüm değerli Yalçın Başkan'ın başta olmak üzere, oda yönetim kurulundaki tüm oda başkanlarımıza, siz değerli oda başkanlarımıza, temsilcilere, hepinize çok çok teşekkür ederim. Esnaf dostu bir belediye başkanı olmaktan her zaman gurur duyuyorum. Esnaf bu duygularla beni kabul ettiğiniz için, kucağınızı açtığınız için, samimi böyle bir ortam hazırladığınız için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum.
Her zaman başkanım.
Yolumuz açık olsun diyorum. Sağ ol.
Hayırlısı olsun.
Sağ ol abicim.
Bizim ne kadar esnafımız varsa 30 ilçemiz, merkezimiz dahil olmak üzere Allah nasip kısmet ederse bu çıktığınız yolda hem başarılar diliyorum hem de yanınızda olduğumu ifade etmek istiyorum.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol başkanım. Teşekkür ederim. Beyannamemizde de vardı.
Var mı?
Var mı abi?
Çok güzel. Tebrik ederim başkanım.
Ziyaret ettiği bir arkadaşı oraya götüreceğiz. Yani
Pozisyonda olması başarı getiriyor başkanım.
tabii.
Esnaf için getirmedi. Tam zamanıdır seçim üstü. Esnaftan eğer oy almak isteyen varsa esnafla ilgili.
Abdül Başkan'ın kendisini esnafa yaptıklarıyla ilgili kanıtlayacak hiçbir şey yok. Her şeyi yaptı bugüne kadar. Hala da yapamadığım bir şey varsa yapayım diye anlatmaya çalışıyor. Ben yapılan birkaç konuya değinmek istiyorum. İzmir'de yüzlerce taksi durağı var. Bir örnek vereceğim ben size ve bu taksi duraklarının hiçbirisinde İZSU'dan bağlanmış bir su yok.
Sadece kendi bölgesinde başkanımın girişimiyle bizim Kaya Otel'in oradaki taksi durağımızda binası dahil suyunu bağladı Abdül Başkan. O yetmedi. Kantar durağında can taksi var. Komple durak binasını kendisi belediye tarafından organize etti.
Yeniledik.
Güzel planlı bir şekilde bir durak yaptı. Yine akademi taksi durağını artı siteler durağındaki taksi duraklarımızı belediye kendi başkanımızın görüşleriyle verdiği projelerle mükemmel taksi durakları yapıldı. Yani bugüne kadar benim tanıdığım 25 yıllık kendi mesleğimle ilgili Abdül Başkan sağ olsun bizim hiçbir sorunumuza, hiçbir konumuza olumsuz bir yanıt da vermedi. Hatta bizim aklımıza gelmeyenleri çözdü, bize katkı koydu.
Estağfurullah.
Başkanım çıktığınız yolda başarılar diliyoruz.
Sağ ol canım.
İnşallah her şey gönlünüzce olur.
Amin. Size doyum olmaz.
Güzel başkanım, o programları yaşadık biz canım başkanım ya.
Ama sen de bir ara hareketliydin değil mi?
Evet.
Kabul ettiğiniz için bir kez daha teşekkür ederim.
İnşallah. Ne demek başkanım?
Destekleriniz için teşekkür ederim.
Ne demek başkanım?
Paşa Başkanım bu taraf müsait.
Çekiyoruz buradayım.
Arkadaşlar biraz arkaya ben
Allah'a emanet, kendine iyi bak.